Üstelik Shiv de onun yanında. Onu çok seviyor. Ben Anandi'ye bir zarar gelmesine izin vermeyeceğini düşünüyorum. Anandi'yi mutlu etmek için elinden geleni yapacaktır.
Lütfen ilacını al babaanne. Yoksa nasıl iyileşeceksin?
İlaç çok acıymış. Doktorun verdiği vardı ya hani şu ilaç, ondan bile daha acı. Yutulabiliyor ama.
Hadi ama anne, ilacın tatlı olmasını mı bekliyordu yani? Al hadi şunu. Nandu bile ilaç içerken böyle surat yapmıyor.
Aha Shiv.
İyi günler.
Otursana.
Şimdi nasılsın babaanne?
İyiyim.
Shiv, çok güzel bir zamanda geldin. Gel kahvaltını et.
Hayır lütfen siz yiyin. Ama başka zaman mutlaka ederim. Hem babaannem beni elleriyle besler.
Tabii beslerim, beslemez miyim? Ama önce sen hediyeni al. Sağlığımla o kadar meşgul oldular ki ben de unuttum doğrusu. Gena, hadi git de odamdan hediyeyi getir.
Ya şimdilik kalsın. Ama daha sonra alırım. Önce ben size bir şey vermek istiyorum.
Bana mı? Neden oğlum?
Siz bana hayatımın en güzel hediyesini verdiniz.
Ben de bunun karşılığında bir hediye veriyorum gibi düşünün lütfen. O zaman bana hayatta en çok istediğiniz şeyi söyleyin.
Oğlum, ben hayatta bir şey öğrendim. İnsanın en büyük isteği asla gerçekleşmeyen isteğidir.
Babaanne, ben hayatı sizin kadar tecrübe etmedim. Ama bir şeyden eminim. Eğer insan bir şeyi kalpten isterse ve onun için dua ederse mutlaka onu elde eder. Tamam. Şimdi ne istediğinizi düşünün lütfen. Tamam mı?
Jagdish! C- Jagdish! Oğlum, sen mi geldin? <laughs> Bu Tanrı'nın bir mucizesi olmalı.
Jagu.
Evet babaanne. Doğru tahmini yaptım değil mi? En çok istediğiniz şey buydu.
Ama Shiv bu yani Jagu'nun cezası.
Dün gece valiyi ziyaret ettim. Jagdish'in bunu neden yaptığını ona anlattım. Jagdish'in yaptıklarından pişman olacağına dair teminat verdim. Ve yaptığı hatayı düzeltmeye hazır olduğunu da söyledim tabii. Şansımıza Vali Bey, Jagdish'in salgın hastalık döneminde ne kadar çaba sarf ettiğini biliyordu.
Jagdish çok hayat kurtarmıştı o zaman. Hem zaten hepimizin bildiği gibi sicili de temiz. elli bin rupi kefaret karşılığında serbest kaldı. Vali Bey Jagdish'ten bugünden sonra Jetsar'ın iyiliği için çalışacağına dair söz aldı.
Evet çalışır. Ben ona kefil olurum. Jagdish, Cetsar'ın iyiliği için çalışacak. Mutlu ol. Oğlum benim. Bugün bu ihtiyarın her şeyi vardı. Beklemediği şeyi de sen ona verdin. Oğlum benim.
Babaanne, bana oğlum dediniz ya, artık ben de her şeye sahibim. Mutluluğum daha da katlandı.
Biliyor musun Shiv? Şimdiye kadar bu evde bunu sadece bana söylüyorlardı. Sana yalan söylemeyeceğim. Ama babaannem Nandu'ya oğlum dediği zaman biraz rahatsız oluyordum. Bu evin oğlu benim. Başkası değil diyordum. Ama bugün, bugün çok mutluyum. Babaannem sana da bunu söyledi. Gerçekten Anandi senin gibi bir hayat arkadaşı bulduğu için çok mutluyum. Artık bu evin iki oğlu var. Bu yaptıklarımdan sonra eve bu kadar çabuk dönebileceğim aklıma bile gelmezdi.
Ama sen elinden geleni yaptın. İyi kalpli insanın kim olduğunu bana sen söylemiştin. Her şeyi unutan ve affeden insandır. Geçmişi affeden. Teşekkür ederim Shiv. Çok teşekkür ederim.
Gena! Şimdi hediyeyle birlikte tatlıları da getir, çabuk ol.
Çok teşekkür ederim Shiv. Ben Tanrı'dan kendim için bir mucize istemiştim. Baksana. Tanrı o mucizeyi senin vasıtanla gerçekleştirdi.
Ben de bir mucize için Tanrı'ya teşekkür etmek isterim.
Ne mucizesi?
Bizi bir araya getirmesi ve seni bu kadar seviyor olmam. Mucizeden başka bir şey değil bu.
Abi ben eve döndüğün için çok mutluyum. Artık her akşam okuldan döndüğümde oyunlar oynarız. Bir de çok yakında uçurtma bayramı olacak. O zaman da uçurtma uçururuz.
Bu ev, bu aile, insanların bu sevgisi. Ben hiçbir şey görememişim. Ama biraz uzaklaşınca fark ettim ki insanın yakınlarının verdiği destek hayatı kolaylaştırıyor. Böyle bir ailem olduğu için gerçekten çok şanslıyım.
Bugün göğsümü gere gere benim oğlumsun diyebilirim. Şundan eminim ki bu sefer sonsuza dek kalmak için döndün. Evinde ailenle birlikte kalacaksın. Bizimle kalacaksın.
Evet hanımefendi. Hedefimize vardık.
ना बोले तुम ना मैंने कुछ कहा।
Çok güzel değil mi? Çektiğimiz uzun yola tamamen değdi. Yıllarca suç haberleri verdiğim için dünyada güzel hiçbir şey olmadığına inanmıştım. Ama burada atmosfer farklı. Sanki başka bir dünyadayız. Çok güzel. Umut dolu.
Hmm. Eski günlere mi gittin yoksa?
Unuttuğumuz bir şeyi şimdi hatırlıyoruz.
Hmm.
Bu arada düğün alayı hazır. Ne dersin? Bir daha başlayalım mı? O sözleri tekrar verelim mi?
Hmm. Bunun anlamı sonsuza dek beraber olmamız.
Hmm.
Hayır hayır. Ömrümüzün sonuna dek benim için yeterli değil.
Öyle mi? O zaman ben gidiyorum.
Hey! Hadi biraz çalışalım.
Hmm.
Alo? Biz hazırız. Tamam. Bir, iki...
Tüm izleyenlerimize bu güzel yerden merhaba. Ben Mega Batnagar ve bu da Mohan. Prabhatnagar tüm seyircilerimizi içtenlikle selamlıyor. İçtenlikle, çünkü sizi getirdiğimiz bu yerde her şey samimi. O kocaman kalpleriyle bugün kırık kalpler birleşecek. Ve bu özel olayı size aktarmak için bütün ekibimizle buradayız. Racistan'ın Cetsar ilçesinin kaymakamı ve köyün muhtarı bugün evleniyorlar. Bu çok özel bir olay.
Evet doğru ama ne demişler? Mutluluk paylaştıkça çoğalır. Bu yüzden çiftimiz mutluluklarını on dört diğer çiftle paylaşmaya karar verdiler. Evet, bugün burada bir değil, iki değil, tam on beş nikah kıyılacak. Ülkenin bu unutulmuş kısmında kaderleri ve sevdikleri bu kadınlara dürüst davranmamış. O yüzden dullar, boşanmış ve terk edilmiş kadınlar yeni hayat arkadaşlarıyla yeni bir hayata adım atıyorlar.
Bu güzel olayda yeni çiftlerimizi kutlamak için Bakan Bey de burada olacak. Hadi siz de gelin. Ve rüyanın gerçek olmasına şahit olalım.
Hadi.
Gidelim mi? Gördüğünüz gibi düğün alayı burada hazır. Ve bu güzel törene de çok sayıda insan katılacak.
Atmosfer çok neşeli ve umut dolu. Geleneklerimizin ve yeniliklerimizin güzel bir harmanlamasını sunacağız.
Toplu düğünlere daha önce tanıklık ettiniz. Ama bunun gibi hayattan tüm ümidini kesmiş kadınların ikinci şansı olduğunu görmediniz.
Hadi gelin. Bu tarihi törene katılan birkaç kişiyle konuşalım. Sanırım şurada birileri var.
Kesariya Balamu.